Mevsiminde yani 1 Eylül'de bol bol balık tutmaya başlıyoruz. Türkiye'nin her iline balık ulaşıyor. Edirne'den Kars'a herkes balık yiyor. Oltanızı nereye atsanız Marmara, Karadeniz her bölgeden balık gözükmektedir. Bu da bolluğun işaretidir. Bereketin işaretidir. Balık enflasyonun belini kıracak. Karadeniz, Marmara enflasyonun belini kıracak. Balık, halkımız bol bol balık yiyecek. İşte ispatı. Karadeniz somonu 200. Karadeniz alası 150. Bugün itibariyle devam ediyor. Karadeniz alası 150, Karadeniz somonu, Türk somonu 200. Ye beni diyor, ye beni diyor, ye beni. Kendin yemesen mutlaka çocuklara yedir. Neden? Çünkü çocukların kemiklerini geliştiriyor, yaşlıların kan dolaşımını hızlandırıyor. Satmışız, omurgasını, iskeletini de siz değerli kardeşlerimiz denizlerimizde neler var onları tespit edin diye sizlere ücretsiz olarak sunulmaktadır. Arkadaşlar balık ne dedi?
Beni ye dedi.
Yiyelim, yiyelim, bu güzel balığı yiyelim. Benzeri yavruyken olan dişlerini dökerler. Yeniden onlara büyük dişi gelir. Mesela diyelim ki köpek balıkları bir avını ısırdı, kemiğe denk geldi, dişinin biri kırıldı. Dişinin biri kırıldı. 3 ay içinde yeni diş çıkabiliyor efendim.
Yani ton balığı diye.
Dünyanın en değerli balıklar sınıfına geçti. Bizim denizlerimizde çok yakalanan bir balık türümüz, balık çeşidimiz. Arkadaşlar kılıç balığı.
Burnu kılıç gibi olduğu için diyorlar değil mi?
Ne yiyeceğiz?
Hamsi.
Anlaşılmadı. Balık ne dedi?
Beni ye dedi.
Teşekkürler efendim.
Beni. Balıkları kuyruğuyla saldırıyor değil mi?
Kuyruğundan saldırmaz. Bazı türlerinin kuyruğunda elektrik vardır, zehirlidir. Düşmanlarına kendini savunmak için kullanır. Afiyet olsun arkadaşlar. Afiyet olsun arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ederim. Bizlerin geleceği, başımızın tacısınız. Arkadaşlar balık ne dedi?
Arkadaşlar balık ne dedi?
Beni ye dedi.
Teşekkür ederim kardeşlerim. Derya kuzusu ye beni dedi maşallah. Karadeniz incisi dünya birincisi. Türk somonu maşallah. Avlanma dönemine 15 gün kaldı. Çok mutluyuz.